Gençler selamlar. Anlam Bilgisi Rehberi ile beraberiz. Bu video serinin 3. videosu. Diğer iki videoyu izlemediyseniz şuradaki kartlardan martlardan izleyebilirsiniz diyelim ve anlam bilgisi rehberine devam edelim. Anlam bilgisi dediğimiz kısım cümlede anlam, sözcükte anlam ve paragraf olmak üzere aslında 3 farklı kısımdan oluşuyor. Cümlede anlam ve sözcükte anlamdan 7-8 tane, paragraftansa 25-26 tane soru geliyor. Yani gençler anlam bilgisinden toplamda 33 tane soru geliyor ki bu da anlam bilgisini TYT'deki en büyük net potansiyeli haline getiriyor. Anlam bilgisi gerçekten zor gelişen, düzenli ve çok emek isteyen bir kısım. Ayrıyeten YKS'nin hemen hemen her dersinden paragraf formatında sorular geldiği için anlam bilgisi 33 tane Türkçe sorusunun haricinde dolaylı olarak tüm YKS'yi etkiliyor. Yani siz anlam bilgisinde ilerlediğinizde aslında diğer derslerin sorularını da daha rahat anlıyorsunuz ve daha rahat çözüyorsunuz. Peki bu kadar önemli olan anlam bilgisini ne zaman, nasıl ve nereden çalışacağız? Gençler anlam bilgisi ciddi süreç isteyen ve sizin emeğinizin karşılığını genelde geç veren bir kısım. O yüzden ne kadar erken emek vermeye başlarsanız o kadar erken karşılık görürsünüz. Ayrıyeten bir önceki başlıkta açıkladığım üzere anlam bilgisinin direkt olarak 33 soruyu, dolaylı olaraksa tüm YKS'yi etkilediğini düşünürsek hepinizin anlam bilgisine direkt başlamasını istiyorum. Şimdi anlam bilgisi çalışmasını iki başlıkla ele alacağız. Cümlede anlam ve sözcükte anlam bir başlık, paragraf bir başlık. İnceleyeceğimiz ilk başlıkta sözcükte anlam ve cümlede anlam. Gençler bu kısımda teknik bilgiler var ama şöyle teknik bilgiler var. Mesela eş anlamlılık gibi, soyut somut gibi, öznel nesnel gibi ta ortaokuldan beri gördüğünüz bazı bilgiler var. Ancak bir yandan da mecaz-ı mürsel gibi, dolaylandırma gibi çok aşina olmadığınız terimler var. Bu yüzden işinizi garantiye almak için benim size naçizane tavsiyem soru çözüm çalışmanıza başlamadan önce bu terimleri şöyle bir komple öğrenmeniz. Tabii ki bunları nereden öğreneceğiz? Her zamanki gibi YouTube'dan öğreneceğiz. Şimdi ben kendi önerilerimi süreleriyle beraber sizlere vereceğim. Siz bu önerilerin içerisinden kafanıza en çok uyanı, enerjisini beğendiğinizi seçersiniz. Bu arada az sonra vereceğim sürelere soru çözüm videoları dahil değil, sadece konu videoları ve hepsinin süresini 1,5'te hesapladım. Deniz Hoca 38 dakika, Aker Kartal 55 dakika ve Kadir Gümüş 92 dakika. Tabii ki başka kanallarda daha uzun konu anlatımları da var ancak ben bunları önerilerime koymadım. Çünkü burada ihtiyacınız olan böyle bol soru çözümlü karışık bir konu anlatımı değil, teknik bilgileri alıp geçmeniz gerekiyor. Bu arada dinlerken not tutabilirsiniz. Zaten çok az bilgi var. Tüm notlarınız bir sayfaya geçmeyecektir. Şimdi bu kısmı hallettiğimize göre gelelim kitaplara. Gençler çoğu öğrenci sözcükte anlam ve cümlede anlam kısmından hiç soru çözmez. Anlam bilgisi kısmına dair sadece ve sadece paragraf çalışması yapar ama ben bunu doğru bulmuyorum. Çünkü sözcükte anlam ve cümlede anlam kısımlarının kendisine has soru tipleri var ve ÖSYM bunları her sene soruyor. Mesela nasıl işte yukarıda bir tane cümle verir, anlamca en yakınını sorar veya paragrafın içerisinde kelimeler verir, parantez içerisinde anlamlarını verir, hangisi yanlıştır diye sorar. O yüzden sizlere naçizane tavsiyem bir kitaptan da olsa bir sözcükte anlam ve cümlede anlam çalışması yapmanız. Peki hangi kitaptan? Burada size 3 tane önerim olacak. 3-4-5'in Mor Türkçe kitabı, 3D Türkçe, Hız ve Renk Türkçe. Bunların her biri sizin direkt ilk kaynak olarak çözebileceğiniz çok tatlı kitaplar. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Abi senin bunlar arasında favorin ne derseniz 3-4-5 Mor Türkçe derim. Ancak kitaplar arasında öyle ağam şamda bir fark yok, onu da belirteyim. Sözcükte anlam ve cümlede anlamı bitirdik. Geldik paragraf kısmına. Şimdi gençler paragrafın konusu yok evet ama soru tiplerinin taktikleri var. İşte efendim sıralama soruları, ikiye bölme soruları, akışı bozan cümle soruları vesaire, bunların hepsinin kendine dair püf noktaları var. Bunlar genelde göz ardı edilir.
Ancak ben soru çözümlerine başlamadan önce bu püf noktaları hızlıca cebinize koymanızı istiyorum. Onu da nasıl yapacağız? Deniz Hoca'nın paragraf taktikleri oynatma listesiyle yapacağız. Gençler oynatma listesi 1.5x'te 2 saat 24 dakikalık çıtır çerez bir oynatma listesi. Ancak soru tiplerine nasıl yaklaşmanız gerektiği çok iyi aktarılıyor. Soru tiplerinin mantığı analiz ediliyor. Hoca gerçekten tatlı bir iş çıkarmış. Sorulara geçmeden önce cebe atmakta fayda var. Devamında yapmamız gereken paragraf soru çözümlerine başlayıp bunları çok uzun bir süre rutinde devam ettirmek. Ancak burada yine bilmeniz gereken bazı kısımlar var. Şimdi gençler biz bu paragrafı niye rutinde çözüyoruz? Yani herkes bir rutin rutin tutturmuş ama bu işin bir mantığı olmalı değil mi? Ben size rutinde çözün geçin demek yerine işin mantığını da vermek istiyorum ki yaptığınız çalışma içinize sinsin. İşin mantığı da şu. Burada aslında rutinde paragraf çözülerek edinilmeye çalışan bir kabiliyet var. O kabiliyet de uzun bir paragrafı, uzun bir metni dikkatiniz dağılmadan okuyabilme ve anlayabilme kabiliyeti. Paragrafı diğer derslerden ayıran ve rutinde çözmemize sebep olan budur aslında. Yani örnek veriyorum, bir önceki rehberde anlattığım gibi dil bilgisi çalışıyorsunuz. Konuyu bitirdiniz, kitabı açtınız, 15 dakika önce öğrendiklerinizi kitaptaki sorulara dökebilirsiniz. Ancak paragraf maalesef böyle değil. Tıpkı diğer beceriler gibi gelişmek için uzun bir zamana ve tekrar ve tekrar pratiğe ihtiyaç duyuyor. İşte aslında bu yüzden paragrafı her gün rutinde çözmemiz bizim için önemli. Çünkü biz burada bir ders öğrenmiyoruz. Burada biz bir kabiliyet kazanmaya çalışıyoruz. Peki bu işin mantığını anladık. İyi güzel hoş da rutinde kaç soru çözmemiz lazım? Gençler benim sizlere naçizane tavsiyem sınavda size kaç tane paragraf sorusu soruluyorsa her gün o kadar soruyu peş peşe çözmeniz. Yani gerçek sınavdaki paragraf kısmını bir nevi her gün simüle etmeniz. O yüzden rutininizde 25-26 tane paragraf sorusunu hiç ara vermeden peş peşe çözmenizi istiyorum. Bu da ince bir dokunuş. Burası da tamam. Peki paragraftan hangi kaynakları kullanabiliriz? Şimdi çözeceğiniz ilk kitap için iki tane tavsiyem var. Hız ve Renk Paragraf ve Paragrafın Ritmi. İkisi de başlangıç için gayet tatlı kaynaklar. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Bu iki kitaptan biriyle ısınma turlarını hallettikten sonra ÖSYM seviyesine geçmek için yine iki tavsiyem var. Paraf IQ Paragraf ve 345 0 Risk. Her ikisi de ÖSYM'ye sizi layığıyla hazırlayan kitaplar. Gönül rahatlığıyla öneriyorum. Hatta vaktiniz varsa ki var yani yazın başındayız. İkisini de çözebilirsiniz. Zaten gençler bir kitapta 1000 tane soru var. Tavsiye ettiğim gibi günde 25 tane çözseniz 40 günde bir kitaba bay bay yani. Evet, ÖSYM seviyesine zıpladık. Artık ÖSYM'ye üstten baktıracak kitaplara geldik. Limit Kronometre, Paragrafın Şifresi ve Apotemi Paragraf. Bunlar gerçekten de ÖSYM'nin üzerinde zor kitaplar ama görmekte kesinlikle fayda var. ÖSYM seviyesine geldikten sonra vaktiniz olursa veya ihtiyacınız olursa bir tanesini seçip kapışabilirsiniz. Gençler anlam bilgisinin açıkladığım üzere doğru düzgün bir konusu yok. Sözcükte anlam ve cümlede anlam kısmında bazı aşina olmadığınız bilgiler var sadece. Onların da zaten videosunu izlerken notunu çıkaracaksınız. Unuttuğunuzu fark ederseniz açıp hızlıca bakarsınız. Hepsi kısa kısa kavramlar. Yani anlam bilgisinde hem bir konu yükünüz olmadığı için hem de rutinde paragraf çözerek öğrendiklerinizi zaten tekrar edeceğiniz için özel bir tekrara ihtiyacınız olmaz. O zaman gelelim paragraf denemelerine. Gençler ben paragraf denemelerini önemsiyorum. Hemen açıklıyorum niye önemsediğimi.
Biliyorsunuz paragrafta çok fazla soru tipi var ve ÖSYM aktif olarak bu soru tiplerinin çoğunu kullanıyor. Yani siz bir TYT'ye girdiğinizde ilk soru geliyor sıralama sorusu, sonra işte ikiye bölme, sonra akışı bozan cümle falan, ciddi bir cümbüş söz konusu. Ancak siz rutinde paragraf çözerken mesela 25 tane ard arda sıralama sorusu çözüyorsunuz ve bu durum ister istemez size bir konfor sağlıyor. İşte bu yüzden bahsettiğim konfordan çıkmak ve gerçek sınav deneyimini simüle etmek için paragraf denemeleri biçilmiş kaftan ama bakın burada büyük bir ama var. Paragraf denemelerini mutlaka kitaplarda belli bir olgunluğa geldikten sonra kullanmalısınız. Peki direkt aklınıza gelen soru nasıl bir olgunluğa geldikten sonra? Yani bunun ölçütü nedir? Gençler hepinizin bir kitaptan aldığı verim bambaşka olduğu için bu tarz konularda direkt böyle şu kadar kitap gibi katı ifadeler kullanmayı sevmiyorum. Fakat siz de haklı olarak ortalama bir şey duymak istiyorsunuz, onu da biliyorum. Bu yüzden yazın başında olduğumuzda hesaba katarak 3 kitap demek makul geliyor ancak dediğim gibi bu sadece bir genelleme. Yani kiminiz 2 kitapla hazır olur, kiminiz 5 kitapla hazır olur. O artık biraz hissiyat ve kendini bilme meselesi. Evet, denemelerin önemini ve zamanlamasını konuştuk. Önerilerimizi yapmadan geçmek de olmaz zaten. Kolaydan zora sıralıyorum. Endemik, paragrafın ritmi, 3-4-5, 3D, limit kronometre ve en sonda paragrafya. Evet, söylenecek hemen hemen her şeyi söyledim. Geriye konuşulması gereken sadece bir konu kaldı. İşte çakma koçların ve rehberlikçilerin konuşmaktan asla bıkmadığı o efsane sınav senesinde kitap okumak. Sevgili gençler, ben burada oturup sizinle kitap okumanın hayatınız üzerindeki pozitif etkilerini tartışacak değilim. Zaten o kısımda tartışacak hiçbir şey yok. Ancak sınav senesinde paragrafımı geliştirir düşüncesiyle kitap okumak gerçekten oldukça verimsiz bir yöntem. Paragrafınızı geliştirmek istiyorsanız oturup paragraf çözeceksiniz. Başka bir şey değil. Yok işte ben her gece yatmadan Wattpad okuyorum, Türkçem gelişecek, paragraf netlerim artacak. Tamamen hikaye bunlar. Şunu diyebilirsiniz, abi ne Wattpad'i? Ben işte klasikleri okuyorum, tarih okuyorum, makale okuyorum. Tamam, bu elbette dili basit eserleri okumaktan daha faydalı ancak paragraftan yine daha verimsiz. Yani zaten senin derdinin ilacı direkt avucundayken niye daha verimsiz başka yollara başvurasın? Senin yerine ben cevaplayayım, sadece kolay olduğu için. Kitabın başına oturup paragraf çözmek zor, denemenin başına oturup deneme çözmek zor ama sevdiğiniz bir kitap okumak kolay. Tamamen bu yüzden. Gençler uzun lafın kısası, aktivite olarak gidip Reels izleyeceğinize kitap okuyun. Sıfır sıkıntı, çok güzel. Ancak paragrafınızı geliştirmek için soru çözmek yerine gidip kitap okuyacaksanız bu tamamen kendinizi kandırmak, benden size bir abi uyarısı. Evet gençler, anlam bilgisiyle ilgili söyleyebileceğim her şeyi söylediğimi düşünüyorum. Artık top sizde. Eğer çıkan işleri beğeniyorsanız desteklerinizi işte beğeni, yorum, abone olarak gönderin ki bana da üretmek için ekstra motivasyon olsun. Diğer rehberlerde görüşürüz. İyi çalışmalar.